Bugün ne güzel bir gün ya. Bari fabrikama bakayım. Bakın fabrikamda neler değişmiş, neler değişmemiş. Hemen şöyle gireyim. Bakayım bakalım neler değişmiş. Biraz askerlerin yanına gideyim de bakalım askerler ne yapıyor. Sü askerler, sü. Sü askerler, sü. Sü. Sü askerler, sü. Sü askerler. Komutan. Efendim niye sü diyorsunuz? Ama nasıl seviyorsunuz? Bırakın, bırakın askerler. Ben bir tane, kaç tane tomato koydunuz? Efendim tomato koymadık. Koyalım mı? Evet koyun bakalım. Burası adı üstüne tomato fabrikası. Tamamdır efendim. Hemen tomato koyun. Vandara, Vandara. Vandara'nın adı. Çocukların babası. Evet efendim, gördüğünüz üzere bir sürü koyduk. Tamamdır, yok edin. Komutanım yok ediyorum. Hatta kafamla yapacağım ya. Yeter artık ya, hep elimle. Aha, yok edeyim. Hepsi yok oldu. Aha, etrafı. Komutanım kafayı atıyorum. Tamam atın içeri. Ben bu kafayı ne yapayım? Onu nasıl seviyorsunuz ya? Pat komutanım. Komutanım gördüğünüz üzere her şeyi yok ettik. Tamam siz yok etmeye devam edin. Evet. Lan oğlum ben öldüm mü? Ha ölmüşüm. Hı. Hemen gidelim. Evet. Şurada açıl. Açıl susam açıl. Evet açtık. Ay gel kafam. Komutanım hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulmadık. Ben buraya bakmaya gelmedim. Şimdi arkadaşlar hepinizden maaşınızı alacağım dermişim. Lan alamayacağım ya da. Bu ne lan? Hı. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere yapamıyorum. Ne oldu oğlum buna? Siz bunu tamir edin. Ben gebereceğim be. Askerler beni öldürür müsünüz? Niye komutanım? Öldürün askerler beni, öldürün öldürün. Tamamdır komutanım. Çata çata. Günlerdir bunu bekliyordum. Hani lan öldürsene. Ne oldu? Komutanım öldüremiyoruz yani. Ayıp size. Hop ne oldu? Ya komutanım siz deli misiniz ya? Komutanım bu ne ya? Ben bunu öldürüyorum komutanım. Öldür öldür ama sen beni de öldüreceksin. Tamam komutanım olur benim için uygun. Ha öldüremiyor yani tamam. Lan oğlum yeter ulan kafam kaptı.
Yeter ulan yeter. Kolum kopuyor. Lan ne oluyor? Silah niye bana sıkıyor? Ayağım kırıldı ayağım. Uhu, ben de gebereceğim. Niye? Niye herkes geberiyor? Bom. Hikaye bitmiştir. Bitti artık hikaye. Hadi bitti. Bye bye.